Ee, arkadaşlar ben bugün sizlerle birlikte Carrefour'a gidiyoruz.
Belki parası şansı diyorlar.
Maalesef bahçede çekecek zamanım kalmadı.
Parayla mı?
Aklıma gelmedi.
Ya parayla ya kartı değildi.
Şimdi aklıma geldi. Annemin telefonunu alıp e, video çekeceğim.
Her türlü şey vardı.
İşte böyle. Akar geldik, Carrefour'a geldik.
Hı.
Geldik. Evet, geliyoruz. Geldik Carrefour'a. Bu arada orayı yenilemişler. Evet. Bayağı güzel bir yer burası. Buranın adını e, Kitties İstanbul koymuşlar.
Demek ki parayla verdiler. Buraları da yenilediler o zaman.
Kitties İstanbul. Kitties İstanbul koymuşlar.
Bak şurada var mı?
Ha?
Var mıydı orada, yanlış mı gördüm?
Yok yok.
Şurada. En başta.
Şurada vardır. Ama burası vali.
Hmm.
Araba.
Vay be. Güzelmiş.
Aha çıktı aşkım.
Ama başkası yapıyor baksana.
Aa. Hmm.
Burayı paralı yapmışlar.
Yer bulamıyoruz maalesef.
Burayı banka yapmışlar.
Hmm.
Binlerce insan buraya geliyor çünkü.
Dolaşacağız dedim aşkım. Baka baka.
Çıkıyor.
Kolum yoruldu. Üstüme bir tane, üstüme bir köpekli tişört şöyle. Altıma da beyaz bir etek.
Parayı nereden buldunuz, aldı aldınız? Hele. İşte.
<laughs> Babişkom, bir bana bakar mısın?
Bakamaz.
<laughs> Ne bakamaz?
Araba park edecek. Arabayı sen park et, o sana baksın.
<laughs>
Ben bakarım ama.
Tamam, seni gösterdim zaten videoda. Artık YouTuber'lar annemi tanıdı. Değil mi? <laughs> Babişkom bana bakar mısın?
YouTube'un en çılgın annesi.
Bakar mısın? Ya baba ya bakmadım. Yüzünü yakalayacağım yüzü. Aha yakaladım görüntü. Aha. <laughs> Ama yine yakalayacağım. Yine ya da yine yakalayacağım. Aha yakaladım. <laughs> Gidiyoruz şu anda. Yol alıyoruz. Don. Don.
YouTube'u da ben. Seni çok seviyorum.
<laughs> Bir arabamız geliyor.
B yedi.
B yedi.
Beyhan'ın yedisi.
B yedi. Annem yedi yaşındaymış.
yetmiş yedi.
<laughs>